Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Biraz kasıyor, internetimiz çok iyi olduğu için.
Başlatıyorum.
Başlat başlat.
Ya ne oluyor?
Tamam sana
Başlattım ki gerizekalı.
Kapat. Arkadaşlar olay olmamış sayın.
İsmail Çınar bana. İsmail Çınar bana eşya borçlusun.
Tamam. Geldim kızını al. Vurma eşya borçlusun.
He he borçluyum.
Benim eşyalarım onda.
Oo gördün mü?
Karpuz alayım en azından.
Arkadaşlar biraz kavgalı başladık. İsmail Çınar bize vurduğu için.
Arkadaşlar birazcık kavgalı başladık. Hop.
Kesinlikle özür dilemiyoruz.
İsmail Çınar bize vurduğu için.
Artık İsmail Çınar senin şeyini de vermiyorum, demir miğferini.
Sanki verecek.
Bir dahaki videolarda artık İsmail Çınar olmayabilir. Böyle giderse. İsmail Çınar sen de video çeksene be.
Allah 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 Allah. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Ben gidiyorum demir bulmaya.
Neyse arkadaşlar biz Hüseyin'le yola koyulduk demir bulmaya.
Arkadaşlar bu sefer sesim daha iyi geliyor çünkü ben neye geçtim? Yeni bir şeye geçtim. Kayıt.
Adını söylemeyelim şimdi.
Yani şimdi şeye girer falan filan.
Söylemeyelim ama arkadaşlar yorumlara yazarsanız
Benim şu an sesim nasıl sizde arkadaşlar?
belki getiririz.
Arkadaşlar maden buldum. Bayağı büyük.
Ver.
Arkadaşlar büyük bir maden buldum. Kerim bak.
İsmail.
Kerim bak.
Oha çok güzel. İsmail şey sen de gelsene kendine elmas bul falan.
Ne elması be? Daha biz elmas bulamadık.
Doğru. Şurada bir tane demir
Ha, ben maden bulmaya çalışıyorum.
Ah burada bir tane daha var. Bir tane daha var.
Sen güzel yer bulmuşsun ha.
Bir tane daha. 4 tane çıktı.
Dün neredeyse her şeyi bitirdim.
Çok az.
Kerim bana bir tane kazma ver.
Gel vereyim.
Yanıma gel.
Aslında
Arkandayım.
benim kazmam yok ki. Sana şöyle bir kazma var. Kazmam var. Onu verebilirim.
Lan canını bitirmişsin ya kazmayı.
Canı az sadece. Sana kasarız, yenisini yaparız. Gel gel gel.
Oğlum bir tane maden buldum arkadaşlar ve burada zombi var arkadaşlar. Tamam. Çok karanlık.
Ben de bir tane maden bulmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar çok karanlık, özür dilerim. Göremiyorum.
Bu arada Hüseyin seslerimiz karışıyor bizim şu an.
Bir şey olmaz ya. Hiç sıkıntı yok. Bence.
Arkadaşlar ben de maden bulmaya çalışıyorum.
Ben
Şöyle düz giriyorum ben sadece.
Ben zaten sen konuştuğunda susuyorum.
Neyse devam.
Arkadaşlar sesler karışmaz umarım. Zaten karışmaz ya. Yani birimiz konuşunca birimiz susuyor.
Ben mi?
Arkamdasın Hüseyin. Aşağıdasın senin.
Maden var maden, çünkü ben buraya yine boşa mı girdim? Bir de yaratıklarla kapışam diye girdim. Bakayım burada bir şey var mı?
Ben oyundan çıkacağım ya.
Olmaz.
Arkadaşlar İsmail Çağ oyundan çıkacağım diyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Tamam veririz sana bir şeyler, merak etme.
Ver.
Ama şu an neredesin? Ben neredeyim? Onu bilmiyoruz. Şu an nerede olduğumu ben de bilmiyorum ama yani. Oha!
Ne oldu?
Bu ne ya? Kanka bir şey diyeceğim. Bu normal mi? Zombinin sesi benden daha iyi.
Oha.
Altın setli zombi buldum ya.
Aa maden. Senin madenin bu herhalde. Ey, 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 git git git. Git git. Burada eşyalarımı kaybedemem.
Ah seni gördüm.
Benim mi?
Yok Kerim'e. Adı gözüküyor.
Kanka canım çok az.
Ekmek var mı sende? Yersin. Ekmek yoksa yer vereyim biraz.
Yok canım yok. Karpuzum var. Karpuz yiyeyim.
Ben bayağı derinden indim ama buradan çıkışım nasıl olacak şimdi?
Benim karpuzumu mu çaldın?
Yok karpuz buldu Kerim. Video dışı.
Video dışı biraz karpuz topladım. Belki karnım acıkır diye. Arkadaşlar özür dilerim, yapmak zorundaydım gerçekten. Arkadaşlar çıkış buldum.
Acaba nasıl çıkacağım ben buradan sonra?
Bakır var burada. Ham bakır.
Aman gerek yok bakıra, şu an uğraşamam bakıra. Video ne yapacaktık arkadaş Kerim? Tabii ki.
Bu videoyu set yapacağız.
De kanka ben bittim. 4 tane zombi geliyor.
Kırık taş isteyen iki tane var.
Help me. Öldüm. Hayır.
Hayır. Hüseyin de öldü arkadaşlar.
Hayır! Öldüm.
Tamam ben yine ölmek zorundaydım arkadaşlar.
Öldüm.
Çok özür dilerim. Kese buldum. Yerden. Senin mi?
Evet. Benim bir
Kanka bana bir şey verebilir misin please? Kanka sende eşya var mı bana verebileceğin güzel bir?
var verin.
Bakayım göstersene bir.
Yani bir tane taş kılıç ve taş balta var.
Ha. Şunu versene.
Şunu ver. Şunu. Bir de şunu ver. Olur mu?
Yok, İsmail Çınar'ınkilerini veremem ama İsmail Çınar'ın kazmasını ödünç verebilirim.
Ya hocam.
Ama aslında İsmail Çınar'a da verebilirim yani. Kararsız kaldım.
Hocam ben madene geri gidiyorum.
Eşyalarını al gel. Tamam.
Ya orası nereydi, ben unuttum. Arkadaşlar ölümsüzlük açabilir miyim? Bir. Hemen eşyalarımı alıp geri kapatacağım. Açabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Öldüm.
Hayırdır sen? Sen hayırdır?
Arkamda minik zombi var.
Benim yanımda da büyük bir tane zombi var. Öleceğim lan, öleceğim. Kerim acil gel. Köydeyim. Köydeyim.
Ya köyde de seni mi savunacağım?
Köyde değilim ama ben. Hatta ben neredeyim onu bile bilmiyorum.
Ben de neredeyim ya? Eşyalarımın nerede olduğunu bilmiyorum ben. Paket...
Yakınındayım. Kanka çok yakınındayım senin.
Kimin? Kanka ben başka bir madene indim. Tövbe.
Arkadaşlar Hüseyin madende kayboldu.
Ölümsüzlük de açık, şimdi ölemeyeceğim.
Arkadaşlar size bir tane YouTuber önerisi yapacağım. Emin abim diye bir böyle canlı yayın çekiyor sürekli. Ama YouTube'da mı çekiyor?
Hı hı. Aa kanka bakın ben ne buldum.
Aa, 4 tane demir buldum.
Aha. Çok güzel.
Hüseyin 4 tane demir buldum.
Ah kızıl taş buldum.
Hüseyin ben de 4 tane demir buldum.
Bismillah. Oh.
Tamam da kızıl taşın yanında.
Peki ben niye ölmedim?
Kanka kızıl taşın yanında genellikle elmas olurdu.
Neyse. Evet. Arkadaşlar Hüseyin
Yanlışlıkla elmas bulmuş olabilirim.
elmas buldu.
Kanka çok kötü bir yer buldum ben. Hiç önermeyeceğim bir yer buldum. Hiç önermeyeceğim bir yer buldum. Baksana bir.
Kaka ben yerimi kaybettim.
Kanka benim ne bulduğuma bakar mısın?
Aa, 5. demirim oldu.
Hayır.
Kötü başladık kanka.
Çok kötü başladık. Şimdi evimizin yolunu kaybettik kanka.
Ya üf, keşke şeyi açsaydık.
Kerim bana bakarak gel.
Envanter korumayı açayım mı kanka ya?
Aa buldum ben. Siz benden gelebilirsiniz artık. Kaç, kaç, kaç. Hiçbiri bana vuramıyor.
Çünkü hile açtın.
Neyse.
Açtın.
Hüseyin.
Doğruyu söyle, açtın.
Açtım çünkü ne yapalım?
Ben açmadım çünkü hileye girmesin diye.
Açmadım. Madem şimdi bir kere açtım.
Şu an maden için açtım ama eşyalarımın yerini unuttum. Öleyim ben bir geleyim eve.
Tamam, ikimiz de bir kere hile açtık. Çok büyük bir yanlışlık yaptım. Hemen
Kanka bu eve ne yaptınız be?
Ben uyuyorum.
Ne oldu kabuklu?
Hadi siz de uyuyun.
Yok uyumayacağım ben.
Allah ben de uyudum. Uyu kanka, gündüz olsun ondan sonra yapak. Ben de uyudum.
Yok ben gidiyorum madenimi bulmaya.
Ama kendi canına mı kıyıyorsun?
Hadi Kerim uyu.
Kanka zaten eşyam yok ya. Niye uyuyayım şimdi? Uyusam ne, uyumasam ne?
Benim eşyam var. Uyu, yarın sana vereyim.
Yani Max taş balta ya.
Ne?
Max taş baltam var.
Yo, elmas da buldum, demir de buldum 5 tane.
Elmas?
Evet.
Tamam İsmail yanıma gel, onları pişirek biz seninle.
Yok, uyuyun.
Lan elmas. Emin misin? Elmasına bir bakayım.
Şaka yaptım, şaka. Ama 5 tane demir buldum he.
Kanka ben bot yapabilir miyim?
Yap.
Kerim yanıma gelsene.
Eşyamı bulayım yoksa bana tekrar set çekmek zorunda kalacağız full.
Tamam dur, gördüm. Sen bir tane yerdesin,
Sana şundan veririm.
Aa onu ver.
gördüm Kerim.
Gel.
Veya demir kazmayı da versene, ben bir madene gideceğim hazır.
Dur sana demirleri veriyorum, dur.
Ver ben pişir. Bütün ham demirleri de ver.
Ar oradalar.
Ham demir.
Yok.
Bir bakayım envanterinde
Kanka ben kendi madenimi buldum yere.
Kanka
Kendi madenimi buldum. Şimdi kendi gittiğim yere gideyim ben hemen. Eşyalarımı buldum da lütfen.
pişirdim. Kaç tane oldu? 12 tane, 12 tane toplam. Şimdi hep benden bu sefer zırhlar benden, haberiniz olsun. Ama ben ya bana vurma.
Vuramadım ki. Gel buraya.
Vuramadım diyor, vuracakmış. <gasps> Benim yerim, buldum eşyalarımı. Eşyalarım.
Bul ve in ve uyu.
Eşyalarım.
Bul, in ve uyu. Ve kanka bu beni öldürecek.
Öldürmeyeceğim. Şuraya uyumaya geldim. Hadi sen de uyu.
Eşyalarım. Eşyalarımı buldum da.
Kerim hadi sen de uyu.
Kanka bir baksana, bunlar benden daha iyi. Benim eşyalarımı çalmışlar.
Eşyalarını çalmışlar seni. Öyle bir mantık var oyunda.
Kerim sen de uyusana.
Hayır daha uyumayacağım.
Aldım eşyalarımı geri. Sizi pislikler.
Neyse arkadaşlar.
Oha, iki tane eşya verdiler bana kanka, kopyaladım.
Ya arkadaşlar Hüseyin kopyalama yaptı. Bana biraz verir misin? Sana takas yapacağız, tamam mı? Zümrüt yok.
Ben comeback yaptım arkadaşlar, comeback. Yani geri döndüm.
Kanık.
Altı bal kabağına bir zümrüt. Bir zümrüte altı.
Ben buğday toplayıp geliyorum arkadaşlar. Çıkmayı uyusun.
Bende bir sürü buğday var. Kendi şeylerim buldum ya artık.
Ben çıkabilir miyim?
Kanıklar uyuyak hadi.
Oyundan çıkma.
Tamam.
Ben madendeyim.
İn bari. Çık.
Ha, nerede olduğumu bilmiyorum ki.
Hadi uyu. Kerim uyu.
Ha, Kerim uyusa ne? Ben uyumayınca ne olacak?
Vallahi ben etrafa giderek birazcık buğday toplayacağım.
Bende buğday var.
Bende de 12 tane buğday var.
Herkeste buğday var. Bana buğday verir misin?
Ben veririm.
Ne?
Ya yok gidiyor ya.
Karpuz tohumu var sadece.
Hani bir var diyor, bir yok diyor, anlamadım.
Ama bak sana tarla önerim var.
Kanka.
Aa, bende bu kadar buğday var yani.
Arkadaşlar bir bakar mısın?
Gel sana tarla getirivereceğim.
Kanka ben geri çıkıyorum.
Tarla vereceğim. Bak şurada tohumlar var herhalde. Gel.
Ben çok iyi geri dönüş yapmadım mı ama? Arkadaşlar video
Hayır, beni öldürmeye çalışıyor ve canım çok güzel.
kim?
Buğday tohumları yazıyor, gel.
Kim yapıyor, öldürmeye çalışıyor?
Hayır. Kim olacak?
Hileni aç. Hileni aç, hileni.
Yok, açamam.
Ben
Hile girilir.
Aa, Kerim gel, patates buldum.
mecburi açtım ben. Sorun var mı kanka?
Mecburi olmaz. Patates ne işi?
Kanka ben mecburi açtım.
Arkadaşlar biz biraz bakalım.
Bir şey olur mu?
Mecburi yok.
Çünkü ben eşyalarımı kaybetmiştim. Şimdi bir şey yapamayacağım.
Kerim gel yanıma.
Kanka taş farmı yapak mı sonra da?
Yaparız yaparız.
Arkadaşlar iki tane kafalık yapabiliyorum.
Kerim yanıma gel. 15 tane buğday buldum.
Benim kafalım yok bu. <gasps> Buldum buldum. Oğlum her şeyimi buldum be. Zaten yarısını zombiler çalmıştı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kerim yanıma gelsene, 19 tane buğday buldum.
Tamam İsmail sus.
Bende 64 stack var.
Ne oldu?
Videoyu devam ediyoruz arkadaşlar şimdi.
Neyse bir 64 lazım. Neyse devam edelim.
Yok.
Ya sessiz olun. Video çekiyoruz.
Gel yanıma.
Lan.
Videomuzu bildiğim.
İsmail buğday bir işime yaramayacak.
Sen demedin mi?
Sen tohum mu veriyorsun? Tohum işime yaramıyor.
Kanka dışarı çıktım ben.
Buğday vereceğim.
Ver.
Gel yanıma.
O buğday değil.
Aa.
Yapma.
Ya <laughs> baskın yiyoruz.
Ya buğday tohumu.
Arkadaşlar ya İsmail buğday tohumu bir işe yaramıyor. Ne zaman diyeceğim.
Bende gerçek buğday var bak. Aa, bak. Aa. Kanka görüyor musun?
Tamam, verir misin o buğdayları kanka?
44'ünü veririm. Diğerlerine ekmek yapacağım.
Tamam.
Git.
Devam devam, hadi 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 hadi. Oh, kahverengi. <laughs> Arkadaşlar bu video çok kötü oldu.
Çünkü
Çünkü bizi baskına uğratıp durdular. Video çekmemizi istemiyorlar. Neymiş? Neymiş? Kız istemeye geliyorlarmış.
evet he.
Umurumda değil.
Arkadaşlar İstanbul'dayız. Sizin için bu videoları yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir like çok görmeyin.
Doğru. Yani bir like çok görürseniz yani sizin aç gözlülüğünüz çok büyüktür.
Evet ya. O kadar uğraşıyoruz. Hatta ben bir kere müzik koyduğum bir saat yüklenmesini bekledim.
Ama işe yaramadı. Gelmedi.
Sizin için o kadar uğraştım. Ve videomu hiç izlememişsiniz.
Kuluk kuluk kuluk.
Hadi bir izlenme var. Onu da ben bir bakayım diye yapmıştım.
Alo arkadaşlar. Küçücük bir savaşçık. Arkadaşlar bu ara ben çoğu sizin için videolar yapıyorum. Videolar hatta çok araştırdım videolara kapak fotoğrafları bile koyuyorum sizin için.
Evet ve siz abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ayıp oluyor.
Çok ayıp oluyor. Kanka burada şey var. İstersen gel eritme ocağı, ben bunu kırıyorum. Benim artık.
Çal.
Daha hızlı şey yapıyor.
Ödünç aldın kısaca değil mi kanka?
Aldım bunları 5 kişi.
Evet, kesinlikle ödünç alacağım. Lütfen şarkı söylemeyelim artık.
Bir an telif yiyeceğiz ya.
Şarkı söyleyen Guy.
Sağ ol.
Konuşabiliriz.
44'ünü sana ayırdım. Gel.
Tamam, neredesin?
Buradayım.
Suni 2 ne yapıyorsun?
Ne?
Size adınızla sesleneceğim. Yani adınız dediğim de gerçek hayattaki değil.
Ya. Yok istemiyorum bana. Bana normal seslen Hüseyin diye.
Tamam. Ver.
Bana
Ver. Bekliyorum.
İsmail Çınar.
Ya 45 tane şey veriyorum ha.
Tamam.
Ay yanlış verdim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Neyse bir şey değil.
Kanka ben demir bulmaya gidiyorum.
Yay, işte bu. Kapıyı kapatabilir mi birisi?
Görüşürüz. Ben demir bulmaya gidiyorum biraz. Hiç demir bulamadık be.
Arkadaşlar kapıyı
Bu nasıl başlangıç?
Hayır ben buldum.
İsmail Çınar.
Kerim'e vermiştim.
Ya 5 tane, 5 tane ne yapak biz? 5 tane o kadar çok değil.
Kaç tane lazım ki?
Arkadaşlar.
Bize bistek lazım en az herkes.
Kanka canım benim nasıl doluyor sen biliyor musun?
Açlığını dolduracaksın ilk.
Olur. Tamam.
Hem de sen şu an koşamıyorsun çünkü açlığın az.
Ya lütfen birisi şu kapıyı kapatsın. İsmail kapatır mısın?
Arkadaşlar ben kapatamam şu an.
İsmail Çınar video kayarlı. Yeah. Kapat şu kapıyı lan.
Her şey bana kalıyor. Abi.
Ben video çekiyorum.
Akü.
Olmaz. Tek video çekmeyen bu ama.
Ben video çekiyorum.
Ben de çekiyorum.
Ben de çekiyorum.
Tek çek. Sen çekiyor musun?
Video çekmiyor. Girmeyin.
Girme.
Arkadaşlar devam edelim. Devam edelim.
Devam ki, devam ki.
Baskın vardı.
Arkadaşlar buraları kesebilirsem keserim. Kesmezsem kusura bakmayın.
Oh, canım gitmedi. Hayır, hayır, hayır. Lan.
Hadi canım dolar inşallah.
Ay canım gitmiyor oğlum.
Durayım biraz.
Burada demir mi?
Biraz mola verin arkadaşlar.
Bir kahve molası tam şurada. Kahve molası arkadaşlar, çok fazla izlediniz. Tek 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 tek.
Ben ilk demirimi buldum.
Ben de şu anda kazmaya çalışıyorum.
Şimdi kahve zamanımız bitti, buna göre koş. Umurumda değil köy mü? Biriniz ölürse oradan giderim. İlla ki de ölecek.
Arkadaşlar güzel bir maden bulsak da biraz demir bulsak ya.
Burada bir sürü demir var, gel.
Demir mi var, göster. Bir.
Bunlar değil mi demir?
Oo, demir onlar.
Gel.
Neredesin sen? Onu ben bilmiyorum ki.
Şu yeşil yerden baksana.
Ben hiçbir şey bilmiyorum şu an.
Vallahi arkadaşlar ben sizden çok uzağım.
Ben de uzağım. En uzak benim herhalde.
O arkadaşlar ben bir mağara buldum arkadaşlar.
Ta ben yeşil biyoma geldim baksana.
Lan alo, ben demiri alamıyorum. Ben gidiyorum.
Vallahi Hüseyin benim yakınımda.
Boom. Ben diğer adaya geçiyorum arkadaşlar. Lüp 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 lüp.
Arkadaşlar güzelinden bir mağara buldum. Herhalde.
Sen gir. Bu sefer demiri sen bize çekeceksin. Dün ben çektim. Az önce üstünden demirden geçtim, farkında mısın?
Ha, pardon. Alayım. Ah, bir tane daha demiş. Ya kesin şey çıkacak. Ah, kanık.
Ha, şaka mı?
Taş kırdım. Kanık. Bekle ben bir burayı.
Altında vardır belki. Dur.
Kanık.
Ne?
Kanık bir tane daha çıktı. Kanık. Kanık ne oluyor lan?
Kanka bu kömür şeyi gibi.
Kanık çıkıyor. Evet, sadece 5 tane çıktı. Kesin birisinin altından şey çıkacak. Ah. 5.
Öldüm ya.
Tamam.
Kanka zombiyi nereden bulduk?
<laughs> Kanık bir tane daha kırıyorum şuradan. Aa, çıkmadı demek ki hiçbirinden lav çıkmayacak. Aa, burada bir tane daha var.
Oha müp müp.
Büyük bir yer buldun ha.
Neyse bütün şeyleri bitti. Kanık birkaç piksel şuradan şey oluyor.
Bir önceki tur ben size şey çektim, sıra sende.
Oo arkadaşlar bug var.
001 piksellik çıkmış oradan.
Neyse. Neredeyse. Yani canım da o kadar fazla değil ve madene giriyorum. Ve tekrardan bir demir bulduk arkadaşlar.
Kanka bu sefer sen bize çekeceksin ha. Bir önceki tur ben çekmiştim hatırlıyorsan. Şeyi.
Evet.
Neydi adı? Eşyaların hepsini ben çekmiştim size. Sıra sende.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yoktur yoktur. Ya video çekiyoruz lütfen.
Arkadaşlar baskın yedik, bekleyin.
Tam sessiz olalım.
Neyse ben buraları kesebildiğim kadar keserim artık.
Ama neyse ben diğer adaya geçiyorum. Merhaba arılar.
Arkadaşlar abone olun ya. Bakın üzülüyoruz biz. Ama içinizden geliyorsa olun bak. Burada dilenci değiliz biz. Abone dilencisi mesela çalmıyoruz.
Arkadaşlar internet mük. Hop. Hayır.
Aga be.
Kanık kanık.
Sana yakınım ben. Yakındım. Köy var. Bir şey diyeceğim. Köyün simgesini buldum. Balkabağı. Köy simgesidir bu değil mi?
Çocuklar şu kenara bir bakın ya.
Ya baktık baktık.
Baktık bulamadık, o yüzden yapamayız.
O yüzden videoya devam edelim.
Ya bütün eşyalarım gitti. Ben biraz sinirlendim birazcık gittim.
Oraya geri dön kanka. Sen de bul.
Evet ya, unuttum işte.
Benim olduğum yerlerde işte. Ben çok uzaklaştım arkadaşlar.
Heh, tamam, kemik tozu yaptım.
Ya tamam ne şimdi yarıyor?
Geri dönüş vakti. Yolda Kerim'in eşyalarını da alırım.
Çok teşekkür ederim.
Bulursam tabii.
Arkadaşlar konuşamadım bir süre boyunca. Çok sinirliyim çünkü. Ve bize baskın yapıp duruyorlar.
Kaçıncı baskın bilmiyorum ama. Yani bu ikinci.
Kapıyı kapatın.
<laughs> Müp müp. Videoları ne zorluklar altında çekiyoruz bakın arkadaşlar.
Videomuzun koyuyorlar.
Ya of lütfen İsmail Çağrı, bu sefer sen yap. Ah. Ya lütfen kapatın. Ya lütfen şunu kapatın. Bak sinirlenmeye var.
<laughs> Ben de sinirleniyorum artık, yeter be.
Kapatın.
Kapı kapatmayı icadını bilmiyorlar mı bence?
Ay ya, yanlışlıkla oyundan çıktım. Kayda bakacaktım da. Kaç dakika oldu? 24 dakika.
Hayır arkadaşlar. Hayır, eşyalarım sıfırlanacak.
Neden?
Kerim, ben çıkabilir miyim?
Hayır, çıkma sakın.
Ne oldu?
Kanka sen oyunu bu haritanın sahibisin.
Ben.
Yok sen değil.
Ben.
Hüseyin.
Ben çıkayım işte.
Evet sen
Arkadaşlar video çok sürdü. Ondan biraz durduracağım.
Bir saatin falan.
Formacar'da araba nasıl sürülür?
Arkadaşlar biraz kasıldık.
Arkadaşlar
Bir saate yakın.
Bir saate yakın bir kasılmadan sonra ve 100 kere ölmeden sonra 23 tane ham bakır demir, 43 tane de demir külçesi.
He. Bende de 11 tane var. Biraz yorucuydu. Biraz dediğim de yani.
Yani biraz şey yapabiliriz. Sonra kendimize şey çekip şey yapabileceğiz.
Çınar gitti arkadaşlar. Gelmek istemiyormuş.
Oynamayacakmış daha doğrusu.
Evet, ben hemen bir de kendim...
Formacar'da nasıl araba
Yes Mertçınar yapma.
Arkadaşlar ben kendime bir tane pantolon yapıyorum.
Hop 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 hop.
Ben kendime bir tane pantolon yaptım. Geri kalanı senden.
Ben de yapabilir miyim? Hop hop. Bakalım. Sen kendine pantolonla ayaklık mı yaptın?
Ayaklık yapmadım.
Yaptım.
Başka bir şey yaptım işte.
Bir tane bundan.
Al bir tane de ayaklık yapacağız. İki tane kısacası.
Hayır, bende ayaklık var.
Ayaklı. Deri bot mu giyeceksin?
<laughs> Neyse. Al bakalım bir tane. Evet. Atıyorum atıyorum hadi. At. At at.
Formacar'da oyunda hangi nasıl araba sürülür?
Zümre İsmail Çınar.
Kanka biraz da sessiz söyler misin?
Kanka ben girdim.
Bu değil mi?
Şimdi benim neye ihtiyacım var?
Full demir çektik arkadaşlar.
Hop.
Müp olduk.
Yes! Ben de bir tane kalkan çekeyim videoyu.
Dur botunu giy. Botunu giy. Full demir set olacak. Videonun amacı buydu. Ve bir saatin sonunda
Ve bir saat daha doğrusu 2 saat falan sürdü. 2 saat videonun sonunda görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar.
Wow.
Sizi çok seviyoruz ve dur dur dur, dur.
El salla.
Sallayayım bekle. Aa yok bende el sallama şey. Neyse şöyle yapayım.
Ben de var.
Şöyle yapayım ben. Şöyle yapayım mı? Ben şöyle yapıyorum.
Görüşürüz.
Ben şöyle yapıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kucak dolusu sevgilerle. Bay bay.
Sizi öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bay bay.